Buyur kızım. Müsait miydiniz? Evet, müsaitim. Bir uğramak istiyorum da. Gel o gel. Bekliyorum. Görüşürüz. müsaadenle biz çıkıyoruz. Ben yine nereye? Ocak başına baba. Sen kal. Oho baba. Sen de iyice bizim pabucumuzu lama attın yani. Varsa sefer yoksa sefer. Hadi e, tamam, tamam tamam hadi. işinize bakın. Siz gidin ben sonra gelirim. Eyvallah. İyi akşamlar. Hadi. Anlat bakalım. Derdin ne? Ben size bir konuda yalan söyledim. Hangi konuda? Erhan konusunda. Aslında kaçırmadım o adamı. Hala elimde. Merak ediyorum da acaba sizin bana anlatmak istediğiniz bir şey var mıdır diye. Ne gibi? Nedense ben benden bir şey sakladığınızı düşünüyorum. ...emrilmiş. Size baba dedim. Hayatım boyunca minnet duydum. Eğer siz olmasaydınız... ...belki böyle iyi bir hayatım olmayacaktı. Belki en iyi okullarda okuyamayacaktım. Ama eğer siz olmasaydınız benim bir babam olacaktı. Nasıl yaptın bunu bana ya? Ya inkar et ne olur. Yalvarıyorum inkar et. Yapmadım ne? Yalan de. Bir şey de ya da yaptım şundan yaptım de bir şey de. Bazı gerçekler acıdır. Bazı gerçekler hayal ettiğin tüm acıların ötesindedir. Ya bırak bu lafları ya. Neden yaptın? bana her şeyi anlatacaksın. Sema. İndir şu silahı. Sen bana her şeyi anlatmadan... ...ben bu silahı indirmeyeceğim. Baba. Ne yapıyorsun Sema? Çık buradan Sefer. Kızım sen manyak mısın? Kafayı mı yedin? Delirdin mi? İndir o silahı. Sefer sakın karışma. Nasıl karışmayacağım baba? Bak son kez uyarıyorum. Çık buradan Sefer! Sen ne biliyordun? İkiniz de biliyordunuz. İkiniz de sakladınız benden. Ya sen... Ya sen nasıl yaptın ya? Sen nasıl yaptın ya? Tamam indir o silahı adam gibi konuşalım. Ya da cesaretim varsa... ...çek tetiği. Cık. Yemin ediyorum çekerim. Hayatımda hiçbir kadına silah kaldırmadım. Beni mecbur bırakma. sefer sakın. Ha? Ha? Babamı öldüren beni mi öldürmeyecek ya? Siz var ya, siz onu da yaparsınız. Bilmemen gerekiyordu. O yüzden bilmedi. Bu benim hayatım ve ben her şeyi bilmek zorundayım. Hemen indir o silahı yoksa acımam. Beni mecbur etme. Beni mecbur bırakma. Kulun kurban olayım beni mecbur bırakma Sema indir o silahı. Yaklaşma. Yaklaşma.